Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, hemen şöyle yana alacağım.
Doldurmak istedi. Yıkılmadı.
Çünkü videoda adam gibi izleyemiyorum.
Ama gene kârda. Oğluna yıkılmayı aldı.
Yana alsana. Yana kaymıyor.
Herkes satıyorum derse, devrediyorum derse.
Yana kaymıyor. Neyse artık videoda öyle izleyeceğiz. P U B G Mobile'in devamını çekiyorum. Bir tane yorum gelmiş ve onunla P U B G Mobile'den çekiyorum. Ay, P U B G Mobile'i çekiyorum. Yine eğlence modu gireceğim.
Ayhan abi de gelse ilk önce senin tarafına, kendi tarafına gelecek. Hep benim mi alacak adam? Ben de olsam ben de alacağım.
Evet, devam edelim.
Benim arkadaşım vardı. Hava, hava harbi okulu
P U B G Corporation bilmem bilmem bilmem.
hava harbi okulu birincilikle bitirdi. Hava harbi okuluna adam alacak.
Yakın dövüşe girmeyiz çünkü yakın dövüş oynamak istemiyorum.
Uçaklarla ne yapacak? Abi diyor, adam diyor uçağın havasını besliyor, biz onları çalıştıracak.
Ona ben olduğumuzda Fortnite'dan canlı yayın yapacağım. Fikrimi değiştirdim.
Ama niye Karısı var, bunun halası var.
Fortnite oynayacağım. Buna aynı zamanda kuzenim de katılacak.
İnşallah.
Kuzenimin bir videoda davet edebilirim. Şimdi hemen videoya geçelim. Yükleniyor diyor, yükleniyor diyor. Bilmem ne diyor, bilmem ne diyor. Benim sekiz yaşında babalık olduğuma bakmayın. Bakmayın. Çünkü kimse bana inanmıyor. Evet. Şimdi oyunumuza girdik. Devrede bir şey mi kalmadı? Al hepsini. Eğlence moduna gelmiş. Videodan gidiyor. Ne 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 ne. Açılma açılım başlasın. P U B G Mobile ikinci bölüm diye geçecek bu. Eğer yine yorum gelirse devamını çekeceğim.
Ama güya ben onu dedim Fatih abi, Fatih abi onu dedi.
Üçüncü bölüm gelecek. Merak etmeyin.
Mesela İstanbul'un arsasının yüzde otuzu belediyenindir.
Fortnite videoma on kişiyle katılmasını istiyorum.
Eğer belediyeye oradan daire vereceklerse kiraları belediyeye katkı olacak.
Çünkü önemli bir şey.
Bu sefer yarısını İmamoğlu kendi içine almış, yarısını belediyede katkı almış.
Mixer nokta com'dan olacak. Google'dan katılabilirsiniz. Mixer.com Fortnite. Böylece garanti Olmuştu. Toprak Öztürk kanalından izleyebilirsiniz. Yani şu an izleyebilirsiniz. Benim kanalımda yok. Çünkü bende ses gelmiyor. O yüzden. Ve nasıl yayınlayamıyorum aynı zamanda. Ha, bok oldu ya bak.
O zamanlar buraya getirip
Heh. Geldi mi?
bir şeyler yapsın gelsin diye.
Tamam geldi.
O zaman demedik mahvetti.
Ya pek gelmedi geçen seferdeki gibi ama. Gene yakın dövüşe girmedik be. Ne kadar şanslıyız. Hiç yakın dövüş çıkmıyor. Oo, Scar var lan.
Ama ben bak ben, ben
Tamam bu kalsın, çok iyi. Çok şanslıyız be.
Türkiye'm kalmadı.
Ne şanslıyız be.
Hacıya git.
Şu an dolanıyorum sadece.
Ben
Bir tane kill alayım. Geliyorum. Arkadaşlar şu an... Aha, aldım. Alacağım. Bir dakika. Gel lan.
Ben akşam geldim. Sizin yanınıza geliyordum.
Arkadaşlar ölüyoruz. Kilimiz gidecek. Kill almadan önce.
Vardı.
Böyle Lan.
Sonra Kemal vardı. Sonra şey vardı herhalde.
Bizim mal gerizekalılar var.
Kapalı vardı.
Çıkalım. yirmi ikinciyiz.
Arzu vardı.
yirmi yedi kişi mi?
Arzu vardı. Arzu.
Arkadaşlar benim adım değil. Katılmak istiyorsanız da Google'dan Metabiber yazıp çıkar karşınıza. Çünkü hesabımın adı ve hediye varmış galiba.
Bak
Yanlış mı duydum? Neyse. İşte bu. İşte bu. P U B G ikinci bölüm geliyor. İşte bu. İşte bu.
Ben geçen, geçen
P U B G ikinci bölüm geliyor.
saat on bir, on on bir civarı arabada yanında bir bayan vardı.
P U B G. P U B G. P U B G ikinci bölüm geliyor. P U B G. P U B G.
Red de gelebilir arkadaşlar. Montajlı bir şekilde. Atlamak istiyorum ama. Atlamak istiyorum. Hemen şuraya atlayıp lootlayacağım.
Ulan ulan ulan
Ya da
Düşüyorum ben.
Yok, ne gördüm ben?
Yok dedim acaba ne işe geçeceğim mi?
lan bir sürü kişi benim alanıma iniyor.
Marked a location.
Yani ta köy içine kadar gittik. Değil mi?
Nasıl gene yerde sorun var. Anca düştük yani yere.
Değil ya.
Fortnite'ın mobil çünkü zaten kaldırmıyor telefon
Ben neydi onu?
Kaçtı orada.
Fortnite'ı.
Bak yani.
E ben ona bakarım.
Lan girsene.
Dedi.
Al al al. Güzel lootladık. Buna göre güzel. Hiç bulamayanlar var yani.
Süleyman'la
Bulamayanlar bir tane elle
eski eski yerini tabii.
Kar doksan sekiz değil.
Ondan sonra Süleyman'la o Mehmet'in kardeşi muhabbet ediyordu.
İki katlı değil mi lan bu ev?
O
Aa. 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 Drop düşüyor. Nereye atacağım? Buraya at. Hadi at. At. Atsana. Attı.
Ben ne yapayım biliyor musun?
Drop gel lan drop. İlk seni alan ben olacağım.
Ben gideceğim bilmem ama hani bu hafta için gideceğini bilmiyorum.
Yok, ben zaten
Loot'a düşelim. Canımız gitmedi.
Şeyler yürüyüşe falan açıldı İlayda nerede?
Adamlar bizi hep avlıyor ya.
Kimler hangi onlarda?
Yaşlanmışız. Koş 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 koş. Loot'a gidiyorum.
Beş
Drop'u lootlayacağım. Ondan sonra hepsini avlayacağım. Tek ben iki kişi kalmış lan takımda. Aa, yanımdan geliyor. Neyse.
Ha, ne yapıyor?
Gel lan drop.
Çok erken kalkıyordu. Gece balkonda yatıyordu ya. Ben kalkıyordum saat iki buçukta.
Şimdi uzaklaşalım.
Bakıyordum balkonda ya bir çamaşır gelir ya bir şey gelir. Ha, ha. Muhakkak ben sabah yedide onu görürdüm yani.
Yani.
Biraz geç kalkıyorlardı herhalde. Ben uyuyordum erken.
Amca da güneş vuruyor, güneş vurunca uyanıyor. Lan diyorum niye kalkıyorsun?
Onlar kaçtı ben altı, altı buçuk, altı buçuk kalkmaya başladım.
Lan şimdi mi girersin?
Hayır.
Öldüm ya, tarayıcı değilmiş. Keşke şunu alsaydım. Adım değil bu ya. Bu adım değil. Kaç dakika olmuş? dokuz. Normal P U B G dakikası dokuz dakika.
Berberci salonunda şişenin evin orada bir tane abiyle tanıştım.
Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorum yazmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.